Esselamu Aleyküm kıymetli insanlar. Şu anda sondaj çalışmalarımız devam ediyor. Afrika'dayız, sahralardayız. Bir köye geldik. Köy halkı şu anda buraya geldiler. Sondaj çalışmamız yapıyor. Bu demir borular 4'er 5'er metre, yaklaşık 60 metreye kadar yerin dibine ineceğiz. Toprak yumuşatılıyor ve ardından buraya derin bir şekilde el ile aşağı doğru kazılıyor. Şu anda bu kuyumuza ortak olan, bu kuyumuzu açan Hediye ve Aslan Takkalı ailesi birinci hayratı şu anda açılıyor. Rabbim razı olsun. Şu evlatlarımızın yüzü suyu hürmetine Rabbim sizleri cennetinde cemalinde ağırlasın. Sondaj çalışmamız bitecek, kuyumuz yapılacak. Ardından güzel bir kuyu inşa edeceğiz. Onun açılışını yapacağız inşallah. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Kıymetli insanlar, Nefes Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'da uzun zamandır çalışmalarını gerçekleştirdiğimiz sondaj çalışmaları neticesini vermeye başladı. Şükürler olsun Afrika'ya geldik, köylere ulaştık. Burası çok güzel bir köy, Müslüman bir köy. Sondajımızı vurduk ve şu anda burada güzel bir kuyumuzu hayata geçirdik. Birazdan da açılışını yapacağız. Şu anda burada hava sıcaklığı 35 derece, yoğun bir sıcak var. Dışarıda 5 dakika kaldığınızda güneş adeta tepenize vuruyor ve insanı rahatsız edici bir sıcaklık meydana geliyor. Bu sıcaklıkta işte bu evlatlarımız, bu kızlarımız, bu yavrularımız görüyorsunuz hayat şartlarını. Ayaklarında sadece bir terlik, sadece bir elbiseyle bir yıllarını bu şekilde geçirmek durumunda kalıyorlar. Ablalarımız burada köy meydanında bir kuyu hayata geçiriyoruz. Şükürler olsun ki bugün burada bu kuyu yapabildik sizlerin sayesinde. Allah sizden razı olsun. Çok kıymetli Hediye ve Aslan Takkalı ailesi adına birinci hayratını bugün hayata geçiriyoruz. Allah sizden razı olsun. Ne hayır muradınız varsa versin. Rabbim her iki cihanda sizler aziz eylesin. Bu kuyulardan akan her bir damla hürmetine Rabbim amel defterinizi sevapla doldursun. Günahlarınızı bağışlasın. Sizi tertemiz yapsın inşallah. Cennetinde, cemalinde Peygamberimizin Havzu Kevser'inden su içebilmeyi sizlere de bizlere de nasip eylesin. Rabbim gerçekten size yapılan tüm duaları kabul eylesin diyoruz. Buradaki kişiler de her duaya amin diyorlar ve sizlere çok teşekkür ediyorlar. Çok mutlu oluyorlar. Bakın bu kadar insan bir bayram gibi bugün buraya toplandılar. Sizin hürmetinize inşallah. Evet, ben şimdi kuyumuzun açılışını yapmak istiyorum.
Görüyorsunuz, Allah razı olsun. Rabbim ne hayır muradınız varsa versin inşallah. Bir evladımıza biz sizin adınıza su içiriyoruz. Kendisi içmek istiyor. Allah razı olsun inşallah. Suyumuzu test ettik. Allah razı olsun diyoruz. Şükran. Türkiye. Şükran. Nefes Ol Derneği. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah'a emanet olun.